Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve evvelin ve ahirin meded ya Resulallah. Meded ya Sadat Ashabı, meded ya Meşayih Destur ve Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna sahba vel hayr fil camiye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tegarrannakum hayatü dünya ve la yegarrannakum billahil garur. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle dünya hayatına kanıp da gururlanma, kibirlenme, ben bu insanlardan daha iyiyim, bunun daha fazla malım var, mülküm var, ben mevkiim daha yüksektir. Kendine dünya hayatıyla gururlanan insan ahmaktır. Çünkü bu dünya kimseye kalmamış, sana da kalmayacak. Daha sonu ne olacak belli değil bir de. Her şey dünyada oluyor. Onun için ahiret mühim olan Allah yolunda olmak. Allah Azze ve Celle'ye karşı da karşı gelme diyor. Gururunuz öyle insanı helaka sürükler ki Allah Azze ve Celle'yi bile tanımaz, istemez, kabul etmez. Bu da gurur, kibir, gururdan gelen bir şeydir. Bu son senelerde daha fazla arttı. Bütün dünyada bir kendilerini bir şey zannedip Allah'ı kabul etmiyor. Kibirlerinden dolayı, gururlarından dolayı kabul etmiyor. Sakın bunu yapmayın diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın Azze ve Celle merhametinden insanlara bunu yapmasınlar diye emrediyor. Onlara tembih ediyor. Onları uyarıyor. Bu sizi bu iki günlük dünya hayatında bir şey kendinizi bir şey zannedip de zararı kendinize bulursunuz. Başka kimseye değil.
Bu yapılan kötülükler kendinize döner. Kendinize zarar olur. Onun için Allah Azze ve Celle'nin yolu müminlerin tevazu yoludur. Müminlere sevdiği, Allah Azze ve Celle sevdiği şey tevazudur. Gurur hiç iyi bir şey değil. Hususen bu dünya aldanıp da gururlanan insan kendini mahveder, perişan eder. Ne kadar mevkin yükselse, istersen bütün dünya senin olsun, istersen bütün dünyanın hakimi ol, Allah indine hiçbir kıymeti yok. Bir mümin kıymeti bütün hepsinden daha kıymetlidir. İman etmeyenlerine karşı, tevbe etmeyenlerine karşı bir müminin kıymeti hepsinden, milyonundan da milyarından da daha kıymetlidir. Onun için Allah indinde kıymetli olanlardan olun. Başkasına bakıp da aldanmayın. Sizi kandırmasın diyor Allah Azze ve Celle. Allah hepimizi sevdiği insanlardan yapsın inşallah.